C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yıl dönümünden bir gün önce yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla helalleşme programında bir araya geldi. Ahdim var, bu ülkeyi barıştıracağım, Türkiye'ye bir miras bırakmak istiyorum dedi.
yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla barışmak zorundayız. Barışacağız. yirmi sekiz Şubatçıların açtığı yaraları kapatıp helalleşeceğiz.
Türk siyasi tarihine postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat'ın yirmi beşinci yıl dönümünden bir gün önce yirmi sekiz Şubat mağduru kadınlarla bir araya geldi Kılıçdaroğlu.
Bu kardeşiniz de yirmi sekiz Şubat'ta mağdur olan kişilerden birisi. Ben de fişlendim, mahkemeye gittim ve hakkımı aradım.
Ey Bay Kemal, sen önce bu başörtülü bacılarımdan git helallik dile. Utanmadan, sıkılmadan kalkıyorsun, diyorsun ki onların hukukunu biz koruduk. Neyi korudum ben? Hayatın yalan.
İkna odalarına sokulan başı kapalı kızlarımızla helalleşeceğiz.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısı sonrası siyasette helalleşme polemiği başlamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle yirmi sekiz Şubat mağdurlarına dikkat çekerek başörtülü kızlarımızla helalleş demişti. C H P lideri İstanbul'da helalleşme programında yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarıyla buluştu.
Uzatılan bu eli geri çevirmediğiniz ve kalbinizi açtığınız için hepinize teşekkür ederim. Ahdim var, bu ülkeyi barıştıracağım. İnşallah bu ahdim benim mirasım olacak.
Hesaplaşmadan helalleşmemiz asla söz konusu olmayacak.
Barışan bir milleti istiyorum ve bunu sağlayacağım. Roboski ile Sivas, Kahramanmaraş mağdurları ile, Diyarbakır hapishanesi mahkumlarıyla, mahkemelerde süründürülen askerlerimiz ve aileleriyle helalleşeceğiz. Ahmet Kaya ile helalleşeceğiz.
Kılıçdaroğlu, ahdim var, barış benim en büyük mirasım olacak dedi. Sözleri Cumhur İttifakı'ndan gelen samimi değil eleştirilerine de yanıt gibiydi. Helalleşme ziyaretlerinin süreceğini söyledi.
Bir solcu, bir ülkücü diyerek katlettikleri gençlerimizin aileleriyle de helalleşeceğiz.
Tabii yerseniz. Her tarafı lime lime dökülen bu bukalemun siyasetini milletimizin takdirine havale ediyoruz.
Helalleşme derken hem şahsi, hem ana muhalefet lideri olarak kurumsal, hem de geleceğin iktidarı olarak yöneteceğimiz devlet adına konuştum. Artık umuyorum ki kastedilenin ne olduğunu herkes anladı.
Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla yaptığı helalleşme toplantısı, helalleşme çıkışını iktidar vurgusuyla pekiştirmesi, Cumhur İttifakı'ndan gelecek yanıt merak konusu.